NATO'nun Güneydoğu kanadı tutması nedeniyle Türkiye'ye ihtiyacı var. Şimdi bir diğer tarafıyla Türkiye'yi kaybetmesinin Amerika Birleşik Devletleri'nin çok ağır maliyetleri var. Evet, yani bize olan maliyetlerini zaten konuşuyoruz. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin hassasiyeti bizim derbi maçları gibi. 6 puanlık bir kayıp olur eğer Türkiye'yi kaybederse veya Türkiye'yi başka bir eksene gitmesine sebebiyet verirse yaptıklarıyla. Şimdi bu noktada Türkiye ile işte F-16 meselesi başta olmak üzere bir diyalog kapısı kendisini gösteriyor. Şimdi tabii Türkiye çok bastırıyor. Neden bastırıyor? Şunun farkındayız. Gerek Rusya için, gerek Amerika Birleşik Devletleri için Suriye'deki fiili durum çok vazgeçilmez bir mesele değil. Ama Türkiye açısından bir varoluş meselesi, YPG-PKK meselesi. Çünkü doğrudan doğruya bir etnik ayrımcılık üzerinden Türkiye'nin üniter yapısına, toprak bütünlüğüne ve egemenliğine yönelmiş bir terör örgütüyle karşı karşıyayız. Şimdi bu açıdan Sayın Erdoğan'la Sayın Trump ne konuştular gizli toplantıda, yani başa baş yapılan toplantıda bilmiyoruz. Bir diğer tarafıyla Biden, evet, bir diğer tarafıyla da Rusya'da Putin'le ne konuşuldu onu da bilmiyoruz.
Biden.
Ama sahadan okumaya çalışıyoruz. Benim sahada şu an okumaya çalıştığım, gördüğüm şu. Gerek Barış Pınarı Harekat alanında gerekse İdlib bölgesinde son derece büyük bir yığınak hareketliliği var Türkiye açısından. Yani sadece olası harekat alanlarının çeperlerine bir yığınak yapmıyor şu an Türkiye. Yığınak alanlarının, yani harekat alanlarının dışındaki İdlib bölgesine de çok ciddi anlamda bir yığınağımız var, bir hareketlilik var. Bir diğer tarafında sahadaki figürlerin son derece iddialı açıklamaları var. Özellikle İngiliz medyasında, Rus medyasında Türkiye'nin bir harekat yapacağına dair, eli kulağında olduğuna dair bir takım ifadeler var. Şimdi tabii Türkiye ile ilgili bir mahreçli bir kaynak kullanmamız bu noktada açıkçası doğru olmayacağını düşünüyorum. Yani Türkiye ile ilgili bir ifade kullanmayacağım. Ama benim sahadan okuduğum, daha önceki harekatlarının karakterine baktığımız zaman Sayın Erdoğan'ın ortaya koymuş olduğu tavır, Milli Savunma Bakanımızın ortaya koymuş olduğu tavır ve sahadaki yığınak hareketliliği bizim bir şekilde özellikle öncelikle Tel Abyad'ın batısında kalan alanlarda, yani neresi? Aynel Arap, Kobani ve bir diğer tarafıyla da Menbiç, yani Cerablus'la Barış Pınarı Harekat alanını birleştirecek şekilde bir hazırlık açıkçası sahadan kendisini gösteriyor. Sadece burada mı kalır? Açıkça, yani Sayın Erdoğan bunu açıklamıştı. Bizim temel bir hedefimiz var. Barış Pınarı Harekat alanında harekatından önce 432'ye 30 demişti ki o zaman yapmayı başarabilmiş olsaydık, yani baskılara dayanmış olsaydık ve harekatı Sayın Erdoğan'ın ifadesiyle tamamlamış olsaydık, bugünleri zaten bugün PKK'nın üretmiş olduğu tehdidi hiç konuşmayacaktı ama ne yazık ki Amerika Birleşik Devletleri'nin o ağır baskısı harekatın oralarda kalmasına sebebiyet verdi ve onunla beraber Rusya'nın da denkleme girmesiyle beraber iş çok karıştı. Şimdi hem Rusya ile anlaşıp hem Amerika Birleşik Devletleri anlaşıp, tabii bu anlaşmanın karşılığı, müzakerenin karşılığında bir takım bedeller demek ve bizim bir sonuç üretmemiz gerekiyor. Onlar açısından vazgeçilebilir mi? Vazgeçilebilir. Yani çünkü Rusya'nın özellikle hassasiyeti İdlib bölgesinde. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi tamamıyla kaybetmek istemiyor. Ve bir diğer tarafıyla da Amerika Birleşik Devletleri iddiasını perçinleyecek şekilde eğer şu cümleyi kuruyor. Diyor ki ben YPG PKK'yı DAEŞ'le mücadele etmek için kullanıyorum. İlişkim stratejik değil, taktiksel ve dönemsel. Bu ifadeyi kullanıyorlar. Şimdi bu ifade eğer doğruysa, yani doğruysa bunun gereğine dair bir harekatı Türkiye PKK'yı sınırımızdan 30 kilometre uzaklaştıracak ve DAEŞ'in yuvalandığı alanlara itekleyecek şekilde bir harekat yapabilir ve Amerika Birleşik Devletleri'nde buna çok ses etmemesi gerekiyor. Bu aslında şöyle de bir gerçeklik var. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasındaki gerilimi büyük ölçüde ortadan kaldırır. Yani F-35 meselesi olsun, F-16 meselesi olsun, S-400 meselesi olsun, bunlar bana sorarsanız özellikle YPG PKK meselesinden kaynaklanan o derin güvensizliğin türev meseleleri. Bunu halletmeyi başarabilirsek işler çok iyi bir noktaya gidebilir. Ama bunu halledemezsek ben kırılganlığın daha da derinleşeceğini ve Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkilerin yani kolay kolay düzeleceğini öngörmüyorum. Burada bir fırsat var. Yani Amerika Birleşik Devletleri açısından da Türkiye açısından da bu harekat yapılırsa, tamamlanırsa ben ilişkilerin normal rotasına gireceğini ve sorunların oralardan çözülebileceğini değerlendiriyorum. Ama öncelikle görmemiz gerekiyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nin o ortaya koymuş olduğu ben bunu DAEŞ'le ilgili olarak kullanıyorum tezinin ispatını da sağlaması açısından, göstermesi açısından da bir güven testine karşılık geliyor. O yüzden benim öncelikle biraz önce ifade ettim, altını çizerek söylemek istiyorum tekrar. Cerablus hattıyla, yani Fırat Kalkanı Harekat alanıyla Barış Pınarı Harekat alanını birleştirecek şekilde özellikle Menbiç ve Aynel Arap. Bunun son derece öncelik taşıdığını değerlendiriyorum ama tabii Tel Rıfat meselesi var. Bir diğer tarafıyla Fırat'ın doğusundaki kalan alanlarda, yani Barış Pınarı Harekatı'nın doğusunda Irak'a kadar uzanan alanında mutlaka PKK belasından temizlenmesi gerekiyor. Çünkü şeye benziyor. Şu andaki pozisyon iki tane Zehirli iğnesini Barış Pınar Harekat alanından Türkiye'ye saplamak üzere hazır bekleyen konvansiyonel bir terör gücü pozisyonu var. Bu iki kıskacın kesilmesi gerekiyor. Kesilecek iki yerde Barış Pınar Harekat alanı doğusu ve batısıdır efendim. Yani bunlar yapıldığı zaman Türkiye'nin terörle mücadeledeki eli, gönlü çok rahatlayacaktır diye düşünüyorum.
Bakın ama bu sorunun yanıtı içinde ben şimdi Fransa'dan niçin uçak aldığını Yunanistan'ın onu izah etmeye çalışıyorum.
Anladım.
Yani Türkiye'ye karşı
Yani Türkiye'ye vermez diyorsunuz.
hayır efendim öyle demedim. Öyle de demedim, bakın yanlış anlaşıldı. Ben zaten İngiltere el sallıyor bana Tayfun uçağı vermek için. Onu söylemek istemiyorum. Demek istediğim şu: Yunanistan Fransa'dan uçak alıyor. Eğer gizli bir şekilde savaş olursa Yunanistan'ı kendi uçaklarıyla gizli bir şekilde desteklemek için onu söylemek istiyorum. Yunanistan Fransa ile daha evvel anlaşmalı. Yani Türkiye ile bir savaş olursa ondan sonra NATO içinde tabii ki devletlerin birbirini desteklemesinde sıkıntı yaratmasın Fransa'ya diye. Yunanistan özellikle Fransız malı uçak alıyor ki Türkiye'ye karşı kullanabilsin. Alt tarafı bayrağını silip Yunan bayrağı yapacaksınız, bize karşı kullanacaksınız. Bizimle ilgili olarak biz Amerika'dan alamazsak bizim en uygun kolay yolumuz bana göre Tayfun uçaklarıdır. O da 4,5 cinsi uçaklardır. Yani 4,5 nesil uçaklarıdır. Yani İngiltere zaten bize yardımcı. Ama şimdi bakın Amerika'yı sıkıştıracaksınız. Bize F-35 vermeyen Amerika haksız yere vermemektedir. Bir şekilde suç işlemektedir. Ticari suç işlemektedir. O nedenle Amerika sen bana F-35 vermiyorsan F-16 veriyor musun, vermiyorsun. Bunu ortaya koymak lazım. Sayın Ağar da onu söyledi zaten. Ondan sonra eğer zaten o da olmuyorsa bir şekilde benim anladığım kadarıyla İngiltere'den Tayfun uçakları alırsınız.